bine binebedendir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada olduğu için kainat onun için yaratılmıştır. Her şey onun için. Kabe de onun için. Mekke'de, Medine'de yer yüzünde gelmiş ve gelecek ve varsa onu hatim için yaratılmıştır. O bizim için her şeyden büyüktür. Sadece Allah-u hariç her şeyden büyüktür o. onun büyüklüğü Kur'an'la büyüklüğü de tartışılmıştır diye. Yani acaba Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam büyük, Kur'an-ı Kerim büyük? Burada tartışma olmuştur. Bu konuda bazı ulemalar demiş ki o Allah'ın kelamı olduğu için o büyük. Bazı ulemalar da demiş ki yok o onun için geldiği için ondan büyük olamaz diye. O büyük. Bizim için o çok şey değil. Yani bu meselemiz de buraya gelmişsiniz malınızla, canınızla ve bir yaparak gelmişsiniz. Bunun için burada çok hassas davranmanız lazım. Sürekli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam boş gezmeyin. Evet alışveriş yapabilirsiniz. Buradaki insanların böyle bir ihtiyacı var. O da çok olsunuz, olsun. Yapın diyor. diyor. Alışveriş yani. Orada bir şey demiyoruz ama gönlünüz alışverişte olmasın. Niyetinizi halis tutun. Allah rızası için tutun. O alışverişinizle buradaki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın komşuları olan insanlara bir istifadeniz olsun diye e, onun için de Ama burada e, gönlünüzü çok boş tutun ve her zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yönelin. Çünkü burada hem madden hem manen onura çok yaklaşmışsınız. Çok yakınsınız. E, bir ışık düşünün. Ne kadar yakınsan o kadar ışık alabilirsin. Uzaklaştıkça da Haramlığa doğru gidiyorsunuz siz. Eşeğinin zirvesinde. <laughs> i̇nşallah orada da çok dikkat edin. Haramdaki, çarşıdaki, sokaklardaki insanlara eziyet vermeyin. Bir çöpü görürseniz yoldan kaldırın. O kadar bunlar çok önemli şeylerdir. Birbirinize saygı ve hürmeti herkesten. Burada kardeşsiniz herkes. Onun için e, biz de gelirsek, Aramda bizi görürseniz kalkma yeri yönelmeyin. Bu çok yanlış bir şey. Bak burada bugün Allah ikisini de rahmet etsin Ve Mahmud Efendi Hazretleri olsun. Bir gün Mahmud Efendi geldi olsunuzun yanına. Olsunuz biraz böyle bir hareket yaptı. Saygı olsun diye. Dedi ki Mahmud Efendi dedi ayağa kalkacaktım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın <laughs> kalkamadım, kalkmamdım kalkmamak lazım. Kim gelirse gelsin, aman oradaki yönelişinizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yapın. Hepimiz oraya mehtacız. Siz ne kadar oraya yönelirseniz biz o kadar seviniriz. Ama bizi de duadan unutmayın. Ya Allah. Hem milletimize, hem hem Muhammed'e herkese dua edin. Bunu kendinize ganimet bilin. Son nefes gibi son gelişinizde olabilir. Onun için burada aman, aman çok dikkat edin. Yani biz size dua edeceğiz, siz de bize dua edin. Burada şimdi inşallah hep beraber tövbe edeceğiz. İnşallah burada sekiz şartınızı da yaparsınız. Bize de dua edin. Kavsunuzda sadatları kiramları var. Hasta herkese, anne babanıza, geçmişlerinize herkese dua edin. Azami derecede faydalarım burada. Yani böyle buradaki aldığınız nefesleri bile Medine'nin e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nefesi var bu. Ama hissediyorum onun nefesi de çok e, gaflet içimize alır. Oranın tozunu, şifadır zaten hadislerde geçiyor Medine'nin tozunu şifadır. Tolsada böyle, böyle yapmayın, teneffüs edin, çekin içinize. İnşallah 4-5 günde biz de buralardayız. Her gün Allah fırsat versin, imkan versin, gelip burada katmemizi yapacağız. Hep beraber tövbe edeceğiz. Bunun için biz haramda görürseniz yaklaşmayın bize ve etrafınızdakine de söyleyin. Kesinlikle önümüzde kalkmayın. Bak size bu en büyük vakıydır. Yani. Ya Allah Allah. Size söyleyeyim ben, öyle el bağlama, mel bağlama bağlarırsanız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bize şey yapmayın, size söylüyorum. İnşallah hem biz de memnun olur, hem sizler de memnun olur. Allah'ın hemmet, bereketli nazarı inşallah hepimizin üzerinde olur. Aman, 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 ayağınızı bile doğru dürüst uzatma. Böyle yatarken anne karnındaki pozisyonu, ada şekli de olur. O şekilde çok rahat, böyle sere serpe uzamayın. Buradan çok dikkat edin. De. Zaten ağzınız çok şey konuşmasa zikirle geçsin salavat çektim, ihlas-ı şerif çektim. Boş durmayın. Allah razı olsun. Şimdi her kim tövbe etmek istiyorsa o tarafa gelsin.